Türkiye Otomobil Sporları Düzce temsilciliğini yapan ve Düzce'nin tanıtımı için daha önceki yıllarda birçok Türkiye Şampiyonası'nın Düzce ayağı organizasyonunu hayata geçiren DOSOD iki bin on sekiz yılını Düzce'nin tanıtımına ayırdı. Dernek üyeleri Karadeniz Ereğli Bisiklet Sevenler Derneği üyelerini arazi araçlarıyla birlikte Düzce'nin doğasına çıkarttı. Doğal güzellikleriyle dünyanın eşsiz güzellikleri arasında yer alan Düzce'nin doğal güzelliklerini merak eden ve pazar gününü Düzce'ye ayıran Karadeniz Ereğli Bisiklet Severler Derneği üyeleriyle sabah saatlerinde bir araya gelen DOSOD üyeleri arazi araçlarına bindirdikleri bisiklet tutkunlarıyla Düzce'nin doğal güzelliklerinin bulunduğu noktalara hareket ettiler. Gezi öncesinde mikrofonumuza konuşan DOSOD Başkanı İsmail Aydın, sosyal etkinliklerin devam edeceğini söyledi ve tur hakkında bilgi verdi.
Güzel bir pazar gününde e, Ereğli'den misafirlerimiz var. Ereğli e, Bisiklet e, Der, Bisiklet Sevenleri Derneği ile birlikte bugün e, güzel bir gezi yapmayı programladık. E, arkadaşlarımız geldi, misafirlerimiz. E, işte Oda Yeri Yaylası'nı hedefliyoruz. İşte ka- kar e, yol şartlarına göre hareket edeceğiz. Pürenli Yaylası, Balıklı Yaylası ve tekrardan Güzeldere Şelalesi'nden dönmeyi planlıyoruz. E, güzel bir geçirmeyi, gün geçirmeyi planlıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. E, sosyal etkinlik olarak da yine e, etkinliklerimiz devam edecek.
Karadeniz Ereğli Bisiklet Sevdalıları Derneği Başkanı Emel Çalkamsa doğayla iç içe olmayı sevdiklerini söyledi.
Doğayla iç içe olmayı seviyoruz. Ee, sağ olsunlar arkadaşlar da böyle bir etkinliğe davet ettiler. Keyifli geçeceğini düşünüyorum. Vallahi bilmiyorum, biz bisiklette de oldukça hani e, dağları, inişleri, çıkışları seviyoruz ama bunda da keyif alacağımızı umuyorum.